Bize buradan biraz bahsedebilir misiniz?
Burası Eskişehir Kızılay İl Merkezi binamızın yedinci katı. Hayırsever bir kiracımızın depremzedelere yardım merkezi yapmamız amacıyla bize verdiği, kullanımını açtığı salon, salonu. Burası bugün itibariyle faaliyete girmiştir. Birazdan size göstereceğimiz detay çekimlerinde, yakın çekimlerinde sıfır hiç kullanılmamış kıyafetler, hijyen malzemeleri, gıda malzemeleri depremzede vatandaşlarımızın kullanımına sunulmuştur.
Yardım toplama noktalarınız nerelerdir?
Bugün itibariyle Espark A V M, Vega A V M ve Ertuğrul Gazi depomuz üç noktaya indirdik yardım toplama depolarımızı, faaliyetlerine devam edecektir. Orada bu merkezi açma amacımız da şöyle: bu yardım toplama merkezinden öncelikle Espark ve Vega'ya gelen depremzedeler, misafirlerimiz şehre ilk geldiklerinde kendi imkanlarıyla geldilerse doğal olarak A V M'lere gidiyorlar. A V M'lerde de bizim yardım toplama merkezlerimizi görüyorlar ve evden ayrıldıkları yerden acil çıktıklarını, kıyafetleri olmadığını, yanlarına hiçbir şey alamadan geldiklerini belirtiyorlar. Biz de o kişilerin depremzede olup olmadığını teyit ettikten sonra burada yardımlarımızı yapmak için bu merkezi faaliyete geçirdik.
Kızılay'a başvuran kişilerin depremzede olup olmadığını teyidini nasıl sağlıyorsunuz?
Biz zaten valiliğimiz koordinesinde çalışan bir kurumuz. Valiliğimizle her zaman kriz masasında oraya başvuran depremzedelerimizi takip halindeyiz. Zaten kendileri de bize yurtlara, K Y K yurtlarına yerleştirilen, öğretmen evine yerleştirilen depremzedelerin bilgisini veriyor. Onların da ihtiyaçlarını kadın gönüllülerimiz, Kızılay kadın çalışanlarımız gidip her gün belirli periyotlarla bakıp neye ihtiyaç olduklarını tespit ediyorlar. Biz o bağış noktalarımıza başvuran depremzedelerin başvuru formlarını aldıktan sonra valiliğimize bunu sorgulatıyoruz. Gerçekten depremzede ise kendilerini burada e, misafir ediyoruz. Kendilerini burada ağırlıyoruz. Alış ihtiyaçlarını burada giderdikten sonra kalacakları yerlere onları uğurluyoruz.
Hemşehrilerimiz buraya nasıl bir katkı sağlayabilir?
Şehrimizde birçok yardımsever ve hayırsever hemşerimiz mevcut. Burası Kızılay bildiğiniz gibi bağışlarla kendisini idame ettiren, devam ettiren bir kurum. Bu noktada burada biz ihtiyacımız olan eşyaları, kılık, kıyafet, hijyen duyurusunu yaptığımızda bizlere bağış olarak yönlendirirlerse, bu bağışları bize yaparlarsa Bu katkı en büyük katkı olur. Bu noktada da sıfır kullanılmamış kıyafetler ve eşyalar bize bağışlarlarsa depremzede misafirlerimiz için büyük bir katkı olur. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi onların da psikolojisini onlar açısından değerlendirmemiz gerekiyor, düşünmemiz gerekiyor. Kullanılmış, ikinci el, kötü durumda olan kıyafetlerimizi ya da eşyalarımızı onlara verdiğimizde bir darbede biz vurmuş oluyoruz. Onu yapmamaya çalışmalıyız. Ee, biz bu ayrıca şube, Eskişehir Şubesi I B A N'larımıza, hesap numaralarımıza nakdi bağışlarını da yapabilirler. Şubemize gelerek de nakdi bağışlarını yapabilirler. Şubemizin merkezi hemen alt katta zaten. altıncı katta il merkezi binamızın. Onun dışında şu an acil biz ihtiyaç olarak e, yaş almış depremzede misafirlerimiz için e, kıyafet ihtiyacımız söz konusu. Eğer ki buraya gelen, bize başvuran e, bu depremzede misafirlerimiz olursa onlara vereceğimiz kıyafetlerimiz ve eşyalarımız biraz az. O noktada bağışlarını bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.